Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir alet edevatla karşınızdayım. Bugün şu cihazı tanıştırıyorum sizlerle. Bu alet enjeksiyon test cihazı. Güzel, kullanımı kolay, kullanışlı. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Bu alet bildiğiniz üzere enjeksiyon memelerini kontrol ediyor. Güzel, başarılı bir cihazdır. Şimdi bunu sizlerle beraber test edelim. Bu cihazımız aküyle çalışıyor. Artı eksi. Bakın, cihazımız hazır konuma geldi. Buradan istediğimiz konumda, istediğimiz ayarda bobinlerini, basınçlarını, püskürtmelerini, her şeyini kontrol edebiliyoruz. Kullanımı çok kolay. Şöyle bir aparatı var. Enjeksiyon memesini buraya takıyoruz. İki tane ucu var. Şu şekilde takıyoruz. Balata spreyi yardımıyla yerine oturtuyoruz. Testimize başlıyoruz. Bakın. Bu şekilde bütün aracın üzerinde nasılsa aynı o şekilde burada da testini gerçekleştiriyorsunuz. Güzel bir alet. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Teşekkürler.